Güzel kardeşlerim, Türkiye'nin bugünkü dönemi son 200 yıllık Türk devlet tarihinin en güçlü döneminde. Öyle olduğu için de dünyadan bak 2 milyondan fazla Irak'tan, Suriye'den, Yemen'den, Libya'dan, nereden mağdur, garip Balkanlardan gelen varsa Türkiye'ye sığınıyor. Cenab-ı Allah hamdolsun ki biz de ensar gibi yerinden yurdundan edilmiş mazlumlara kapılarımızı açıyoruz. Cenab-ı Allah hamdolsun. Adamlara milyonlar verseniz kendi evini yurdunu bırakmaz, kendi anılarını bırakmaz, babasının dedesinin olduğu mezarını bırakmaz. Ama zorda kalmışsa evladı iyal derdi var bu dünyada dedi ki buraya geliyor. Niye geliyor? 5 milyar doların üzerinde bir kaynak ayırdık. Neden? Yoksula, mazluma sen yardım edersen Cenab-ı Allah da sana yardım eder. Onlar gelmeden önce petrolün fiyatı ne kadardı? 100 doların üzerindeydi varil. Şimdi ne kadar? 50 dolar civarında. Bir kapıyı kapatan Allah bir başka kapıyı açar. Birisine yardım edersen Cenab-ı Allah da sana yardım eder.